Kardeşlik şehri Philadelphia'ya hoş geldiniz, Philadelphia Sixers'ın evi burası. Bu önemli takım, NBA'in erken günlerinden beri uzanan zengin bir tarihe sahiptir. Wilt Chamberlain'dan Julius Erving'e, Allen Iverson'a kadar, 76ers, basketbol sahasına şahit olduğumuz en büyük oyuncuların bazılarını barındırmıştır. Ancak geçmişte sadece ilgili değil, 76ers geri döndü ve daha önceki hiçbir zamandan daha iyiler. Güncel 76ers takımı, All-Star merkezi Joel Embiid ve point guard Ben Simmons liderliğindedir. Bu iki genç yıldız, takımın köşe taşlarıdır ve hızla ligin en dinamik çiftlerinden biri haline geliyorlar. Embiid, boynunun ve gücünün yardımıyla sahada hem savunmada hem de hücumda hüküm süren bir güçtür. 3 kez All-Star ve 2 kez All-NBA Third Team üyesidir. Simmons ise, sahada her şeyi yapabilecek esnek bir guarddır. Yetenekli bir pasör, inatçı bir savunmacı ve sağlam bir skorer. Ayrıca All-Star olarak adlandırılmış ve All-NBA Third Team üyesi olarak iki kez adlandırılmıştır. 76ers, iki yıldızlarının etrafında sağlam bir destek oyuncusu kadrosu da oluşturmuştur. Tobias Harris, Seth Curry ve Shake Milton gibi oyuncular, takıma değerli katkılar sağlamıştır. Philadelphia 76ers, tarihi, oyunculuk kalitesi ve fanatizmi ile NBA'in en önemli takımlarından biridir. Şimdi, takımın geri dönüşünü izlemek için hazır olun ve şehrimizin takımını destekleyin. Philadelphia 76ers, her zaman, her zaman, her zaman kazanacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.